Herkese merhaba. Ersen Hoca ile Aykırı Matematik ve Geometri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 11. sınıf yazılı çalışması Trigonometri 1 ile devam ediyoruz. Full tekrar olarak konuyu anlatmaya devam ediyoruz. En sonki derste bölge dönüşümleri ve sıralama konusunu işlemiştik. Bugün birazcık geometri yapacağız. Cosinüs teoremi ile ilgili bir video çekeceğim. Ben isterseniz konuyu daha fazla uzatmayayım. Size hemen içerikleri göstereyim. Hemen derse geçelim. Trigonometri 1 dersi 11. sınıf yazılı full tekrar için Cosinüs teoremi dersiyle Aykırı Matematik ve Geometri kanalında matematik dersi başlıyor. Cosinüs teoremi nedir? Cosinüs teoremi için ilgili parametreler ne? Elimizde 3 kenar bir tane açı olacak. Yani 4 tane parametremiz var. Bunlardan 3'ü soruda olacak. Bir tanesini biz bulmaya çalışacağız. Cosinüs teoremi şöyle bir teorem. Açının karşısındaki kenarın karesi diğer kenarların kareleri toplamına. Buraya kadar Pisagor bağıntısı, yani açı 90 sa ama açı 90'dan farklıysa Pisagor bağıntısından kenarlar çarpımının eksi 2 katını alıp bunu aradaki açının kosinüsüyle çarpıyoruz. Bu bütün kenarlar için aynı şekilde uygulanabilir. Aynı açıyı alacağız. Burada dikkat etmemiz gereken şey, bulmak istediğimiz kenarın karesiyle kosinüs aynı harf olacak. Yani aynı açının kosinüsüyle karşısında baktığı kenarın karesi aynı olmalı. Oraya dikkat etmeliyiz. Bunun özel halleri var gençler. Ben iki tane hazırladım. Daha var aslında ama en çok sorularda iki tanesi gösterilir. Şimdi 8'e 8 birimlik bir, pardon yanlış söyledim. 8 birimden oluşan bir eşkenar üçgen düşünelim. Bir kenarı 8 birim olan. Bunu 3'e 5 diye parçaladığımızı düşünün. Burada açımız tabii ki eşkenar üçgen olduğu için 60 derece. AD uzunluğunu bulmaya çalışalım. Bir kosinüs teoremi yapalım. Burada x kare eşittir kenarların kareleri toplamı 64 artı 9 eksi 2 çarpı 3 çarpı 8 çarpı kosinüs 60 yapıyorum. Kosinüs 60 da 1 bölü 2 olduğu için bu ikiler sadeleşiyor. 64'ten 24 çıktı. 40, 49. X'i kaç buluyoruz buradan? 7. Şimdi bu x'i 7 bulduktan sonra şöyle bir hamle yapabiliriz. Sanki burada 5 birimlik bir kenar aldığımızı düşünün. Ve burayı birleştirdiğimi düşünün. Şurada 3 kalacak. Burası 60 derece olduğu için tepe açısı 60 derece olan ikizkenar üçgen eşkenar üçgendir. Şurayı da 5 bulacağız. Şimdi burada aslında 3 tane temel üçgenimiz var. Bir tanesi şöyle çiziyorum. Az önce görmüş olduğumuz en soldaki 8, 60, 3 ve 7. Yani tarıyorum burayı. Şuradaki üçgen.
Diğer üçgen şurası 8 birim, burası 5 birim, burası yine 7 birim, burası 60 derece. Bu büyük üçgen. Bir de içeride şuraya 60 koyduğumuzda şurada bir 120 derecelik bir üçgen bulacaksınız. Şekilde gördüğünüz gibi çiziyorum onu. Şu açı 120. Burası 3, 5, 7. Bunlar kosinüsün özel üçgenleri gençler. Burada mesela şunu unutmayın. Açının karşısındaki kenar hep 7. 120 de olsa hep 7. Bir tanesi 8, diğeri 8'e tamamlayan olacak. 60 dereceyi kullanabilmek için. 120 dereceyi kullanabilmek içinse ikisinin toplamı 8 olanı bulacağız. Bir de aynısının şu boyutu var. Bir kenar 15 olan eşkenar üçgeni 7'ye 8 diye böldüğümüzde burada kosinüs teoremi yaparsak x kare eşittir. Hemen 15'in karesi 225, 7'nin karesi 49, eksi 2 çarpı 15 çarpı 7, kosinüs 60 1 bölü 2 yapalım. İkilerin gittiğini görüyorsunuz. Şurası 105. 105'i çıkartırsak 120, 169, x 13 buluyoruz. Yani demek ki burada da bir 13'lük var. Aynı hareketi burada yaparsak, burayı 8'e 7 diye parçalarsak, burada yine bir 3 tane üçgen modeli göreceksiniz. Bir tanesi 15 birim, 60 derece, 8, açının karşısı 7. Bir tanesi şurası 60 derece, açının karşısı 7. Burası 15 birim, burası 8 birim. Bir tane de gördüğünüz gibi yapıyorum. Aynı şekil aslında 120 derece, 7, 8 ve burası 13. Pardon, şuraları yanlış yazdım. Şuralar 7 değil. Şurada bir hatam var. Burası 13. Az önce bulduk ya. Diğeriyle karıştı. Şurası 13. Şimdi dikkat ettiyseniz yine bu üçgenlerde de açının karşısının 13 olduğunu görüyorsunuz. Diğerleri 15 olacak. Diğeri 8'e tamamlayanı. Şu 8 ise şu 7. Ya da şunu 8 yaptık, şunu 7 yapalım. 7 diye böldük çünkü. Ama diğerleri 15'i tamamlayan olursa, 7 8 olursa açı 120 olacak. Yani burada toplamda 6 tane üçgen var. Yani tıpkı Pisagor'daki 3, 4, 5, 5, 12, 13 gibi özel halleridir bunlar. Lütfen bunları edinmeye çalışın. Çünkü bunlar bize soruların çok kısa çözüldüğünü gösteren şeyler. Mesela hemen bir örnek göstereyim bununla ilgili. Burada elimizde iki tane eşkenar üçgen varmış. Yani demek ki bunlar 5, 5.
Şurası 60 derece olunca, şurası 60 derece olunca buraya 60 kalıyor tabii. Burası 8, 8. 5, 8, 60 ne üçgeni vardı? Bakın bu soruyu saniyede çözebiliyoruz. 5, 8, 7 üçgenini tanıdıktan sonra şurada vardı değil mi? 5, 8, 7 üçgeni görüyorsunuz. Hemen altını çizeyim. Buradan yapabiliyoruz bunu. Mesela örneğin burada 3, 8, 7 var diğer soruda. Hemen 3, 8, 7'yi göstereyim size. 7'ye bakan açının 60 derece olması lazım. Demek ki o zaman buradan bu açıya direkt 60 derece diyebiliyorsunuz. Bu sefer bir kenara bakıyorsunuz. Burası 15. Buraya bakıyorsunuz 8. 15'li 8'li 60'lı bir üçgen var mıydı? Vardı. 13. Onu da hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi 15'li 8'li ve 60'ın karşısı her zaman ne oluyordu? 13 oluyordu. Yani böyle soruları çok kolay bir şekilde rahatlıkla çözebiliyoruz. Geleyim diğer soruya. Elimizde bir eşkenar dörtgen var. Eşkenar dörtgen ne demek? Bütün kenarlar birbirlerine eşit. Karşılıklı açıları aynı. Böyle bir soruda x uzunluğunu bulacakmışız. Nasıl yapabiliriz? Bir paralel çekeceğiz burada. İster F'den ister E'den hangisinden isterseniz isteyin. Ben buradan çekiyorum. Şu kenara bir tane paralel çektiğimizi düşünürsek burayı 2 bulmuş oluruz. Paralel kenar özelliğinden. Şurası 8 olacak zaten. Değil mi? Sonra burası 8 birim olduğuna göre buraya da 4 kalıyor tabii. Ne olacak? O zaman şurada görmüş olduğunuz şekil bir paralel kenar olmuş olacak. Bu açı 120 ise bu da onu 180'e tamamlayan 60 olması lazım. O zaman burada bir kosinüs teoremi yapılırsa x kare 4'ün karesi 16, 8'in karesi 64, eksi 2 çarpı 4 çarpı 8 alıyorum. Kosinüs 60 1 bölü 2 alıyorum. Şurası 80 oldu. 32 çıkarsa 48 oldu. Karesi 48 olan sayının karekökünü 4 kök 3 olarak bulduk. Aslında tabii ki şuna da bakmak lazım. Test mantığı olsa şurası 8 burası 4 olduğuna göre aslında zaten bu üçgenin 30 60 90 üçgeni olduğu açık ama yine de tabii ki yazılıda böyle yapmak lazım. Siz yine de benim ilk çözdüğüm gibi çözmeye çalışırsınız böyle soruları. Ne yaptık şu anda? Yazar nasıl soru yazar? İlk önce neylere baktık? Özel halleri uygulamaya baktık. Burada ne yaptık? Bir eşkenar dörtgende kosinüs teoremi baktık. Demek ki ne oluyor? Eşkenar dörtgense paralel çekmek gerekiyor. Bunu hafızamıza alalım. Bir sonraki soru, iki tane üçgen var. Bu iki tane üçgenin birbirlerine bağlantısı bu açı.
O zaman biz burada x'i bulmak için kosinüs teoremi yapabiliriz. Ama bize bu açının kosinüsü lazım. Alfa diyelim ona. Kosinüs alfanın dik üçgenden, şurası da 10 gelecek tabi. Komşu bölü hipotenüsten 8 bölü 10 yani 4 bölü 5 olduğu açık. Ne yapıyoruz burada? X kare eşittir kenarların kareleri toplamı. Eksi 2 çarpı 2 çarpı 5. Aradaki açının kosinüsü 4 bölü 5 yaparsak 5'leri götürdük. Buradan x kare ne oldu? 29 eksi burası 4 kere 4'ten 16. Demek ki x uzunluğu kök 13 birim oluyormuş gençler. Gördüğünüz gibi yapılacak olan hamle iki üçgen varsa o üçgenlerin kesişim açısının kosinüs değerini bulmak. Bakalım başka bir tür var mı? Aslında yine iki tane üçgen var. Aynı şeyi yapacağız. Burada x'i bulabilmek için şuraya hemen 3 diyelim 3, 4, 5 üçgeninden. Şu açının kosinüsü lazım bize. Şurasını biliyoruz zaten. Burası onun 180 eksi alfası. Yani şöyle bir şey oluyor. Şuradaki buraya 180 eksi alfa diyelim. Kosinüs 180 eksi alfa bölge dönüşümlerinden hatırlıyorsunuz. Eksi kosinüs alfa. Burada komşu bölü hipotenüs dersek 3 bölü 5. O zaman kosinüs alfanın eksi 3 bölü 5 olduğu görülür. Burada da ne yapacağız şimdi? Eksi 3 bölü 5 ise biz x uzunluğunu bulmaya çalışacağız. Ama daha kolay bir işlem yapmak için bölülerle uğraşmayalım. İsterseniz ben şuradaki vermiş olduğum 6'yı sileyim. Bunu 10 yapalım gençler. 5'te sadeleşmesi açısından. Hemen x kare 3'ün karesi 9, 10'un karesi 100, eksi 2 çarpı 3 çarpı 10. Dikkat edin. Eksi 3 bölü 5 yapınca burası artı oldu. Şunları sadeleştirelim. 2 geldi. Buradan 9. Hemen 4 ile çarptım. 36'm var. Burada 109'um var. O zaman x kare 145, x uzunluğu karekök 145 diyerek bu işten çıkabiliriz. Yani gördüğünüz gibi bir uzunluk bulunurken kosinüs teoremi o zaman demek ki geometride çok kullanılan bir şey. Bunu çok iyi bilmek lazım. Yani yazılı dışında da geometride çok kullanıldığı için çok iyi bilmek gerekiyor. Burada da ne yapmışım? Bir yamukta vermişim. Her zaman anlattığımız şeyler her zaman geçerli gençler. Ne demek istiyorum? Ben çeşitkenar bir yamukta her zaman soruyu ne çözer demiştim. Çeşitkenarsa yan kenarlardan bir tanesini paralel atın. Şimdi açıyı bölmemek için ben buradaki 8'e atıyorum bunu.
Şimdi ben buraya paralel atarsam ne olur? Burası 4 olur, burası 8 olur, burası 12 olur değil mi? Bu açı da buraya gelir otomatikman. Değil mi? O zaman şurası 180 eksi alfası olur. Yani şöyle bir şey yapabilirim o zaman. Hemen şuradaki 6'nın karesi 36 eşittir diye giriyorum. 12'nin karesi 144. 8'in karesi 64. Eksi 2 çarpı 12 çarpı 8. Aradaki açının kosinüsü. Kosinüs 180 eksi alfa. Ne yaptı burayı? Artı yaptı. Şimdi ne yapalım? Örneğin 36'yı da bunu sadeleştirelim. Burası 108 olsun. 108, 60, 168, 172, eksi 172 olarak bunu bu tarafa atalım. Burası 96. 96 ile 2'yi çarparsak 192 olur. Ne yaptık? O zaman kosinüs alfamız kaç geliyor? Eksi 172'yi 192'ye bölüyorum. 2'ye bölsem kaç olur? Ya da hiç bölmemize gerek yok. Artık sayı kaçsa sayıyla çok ilgilenmiyorum. Buradaki önemli olan şey nasıl çözdüğün, nasıl yaklaştığın. Yani yazılıda demek ki hemen bir tarıyoruz şu ana kadar olan şekilleri. Yazılıda neye dikkat etmemiz lazım? Kosinüs teoremi ile ilgili bir üçgen sorusu verilirse. Özel üçgen var mı? Özel üçgenin dışında üçgenler iç içe ise iki kere kosinüs yapmak lazım. Ama biz özel üçgen varsa hiçbir şey yapmadan çözdük. Eşkenar dörtgen varsa paralel çekmek lazım. İki tane üçgen varsa ortak açısından kosinüsü yapmak lazım. Birbirlerine bağlı içte varsa diğer açının 180 eksilisinin yani bütünlerinin kosinüsünden gidilebilir. Aynı durumu yamukta da yaptık ama yamukta ne yaptık? Yan kenara bir tane paralel çektik. Soruyu oradan götürmeye çalıştık. Bakalım başka ne yapabilirim? Evet, bir tane sözel bir sorumuz var. Bir üçgenimiz var. Kenarları ABC'ymiş. Ve bunlar arasında böyle bir bağıntı varmış. C'yi soruyormuş. Şimdi lütfen şuna dikkat edin. Şunu birinci olarak alın. Bunu da ikinci olarak alın. Burada birinci artı ikinci, birinci eksi ikinci var. Yani burada bir iki kare farkı var aslında. Yani burada aslında durum birincinin karesi eksi ikincinin karesi şeklinde. Şimdi bunu açarsak a kare artı 2ab artı b kare eksi c kare eşittir 3ab yakalamış oluruz. Şimdi c kareyi eksi olduğu için bu tarafa atalım. Burası o zaman a kare eksi ab ya da şöyle yapalım. A kare artı b kare olsun. Eksi ab'miz var. Şimdi kosinüs teoremi isterken ABC üçgeni. Şimdi ben buranın C açısı olduğunu söylediğimde C kenarının karesine bağlı değil miydi? O zaman şöyle olması gerekmez miydi? Şimdi C kare buradan aslında A kare artı B kare eksi 2AB kosinüs alfa çıkması lazım. Şimdi A kareler B kareler burada da var. O zaman demek ki eksi AB'mizin eksi 2AB kosinüs alfa olması lazım. Buradan AB'leri götürüp eksiyi de artı yaparsak 1 bölü 2 eşittir kosinüs alfa, yani buna da C diyelim, C açısı istediği için kosinüs C. Demek ki C açısını kaç derece bulabiliriz? 60 derece. Eğer size bu şekilde bir sözel soru veriliyorsa yazılıda bilin ki bu formatta çözmeniz isteniyordur. Bunu da aldık hafızamıza. Başka bakalım soru türümüz ne kaldı? 3 boyut kaldı. Yani küpte verilebilir. Geçmiş yıllarda Koni'de bir soru verilmişti. Birçok tipte soru verilebilir. Ben bir tane de 3 boyut hazırladım. Bilmiyorum okullarda gösteriyorlar mı göstermiyorlar mı ama yine de soru yelpazemiz geniş olsun diye. Böyle bir şeyi nasıl çözeceğiz? İlk önce elimizdeki şekil küpmüş. Bütün kenarlar eşit. Sonra burada ne var? KB uzunluğuna 1 birim diyelim. AK o zaman 3 oluyor. Ha güzel. Demek ki ben küpün bir kenarını 4 alacağım. Şimdi küpün bir kenarını 4 alınca 3 4'ten şurası dik biliyorsunuz. Burayı 5 yakaladık. Şimdi nasıl bulacağız o kosinüs alfayı gençler? Üçgen yapacağız. Üçgenimizin şu üç kenarını bulacağız. Kosinüs teoremi yapacağız. Şimdi şu da kolay, yukarıdaki kırmızı da kolay. Çünkü burası 4 ve 4 ise biliyorsunuz küpte her köşe dik açılı. Burayı da 4 kök 2 buluyoruz. Tamam. O zaman demek ki zor olan yer neresi? KC'yi bulmamız. Şimdi KC'yi nasıl buluyoruz? Lütfen dikkat edin. Bir tane bilgi söyleyeceğim size. Çok önemli bir bilgidir. Çok kullanırız bunu. Hemen yazayım. 3 boyutta köşegen köşeye her zaman diktir gençler. Köşegen köşeye diktir. Şimdi siz bir tane yüzey köşegeni çekeceksiniz. Onu köşeyle temas ettireceksiniz ve o açı dik açı olacak. Şimdi şundan bahsediyorum. Mesela ben bu köşegeni çekiyorum. Şimdi ben bu köşegenin buranın 4, buranın da 4 olmasından 4 kök 2 olduğunu biliyorum. Ama köşegen şu köşeye temas ettiği için işte köşegen köşeye dik olduğu için buradaki açı 90 derece oluyor. Ben tabii ki ne yapıyorum? Buradan bir Pisagor yapıyorum.
32 bir daha 33. Yani şurayı kök 33 buluyorum. Artık burada kosinüs teoremimi yapabilirim. 4 kök 2'nin karesi 32 eşittir. 5'in karesi 25 artı kök 33'ün karesi 33. Eksi 2 çarpı 5 çarpı kök 33 kosinüs alfa. Şimdi kosinüs alfayı aradığım için o zaman şununla şunu sadeleştireyim. 1. Burası 26 yapsın. Burası da 10 kök 33 kos alfa olsun. Burası 26 oldu. Hemen 2 ile sadeleştireyim. 13, 5. Demek ki buradan kosinüs alfamız ne geliyor? 13 bölü 5 kök 33 olarak bunu bulabiliriz. Yani cevaba yine takılmayın. Dediğim gibi şu cümle çok asil bir cümle. Bunu lütfen bilin. 3 boyutta her zaman işe yarar. Köşegen köşeye her zaman diktir. Buradan üç kenar tespit ediliyor. Sonra bir kosinüs teoremi yaparak aradaki açının kosinüsü hesaplanabiliyor. Son sorumuz galiba. Bundan sonra bir sorumuz var mı? Sinüs teoremine geçiliyor. Ben şey yapmak istemedim. Sinüs teoremiyle birleştirmek istemiyorum. Bunu son sorum olarak düşünüyorum. Ona ayrı ders yapacağım. Burada bir ismi var. Kirişler dörtgeni denmiş. Kirişler dörtgeninin iki tane özelliği var aslında. Bir tanesi açı özelliği, bir tanesi uzunluk özelliği. Uzunluk özelliği geometride çok karşımıza çıkmıyor sorularda açıkçası. Ama onu da anlatacağız çember anlatımına geçtiğimiz zaman. Burada ilk önce açı özelliğinden bahsedeyim. Bir dörtgen eğer kirişler dörtgeni ise karşılıklı açı toplamı hep 180 derece olur. Yani bu açıya alfa diyorsanız bilin ki buraya 180 eksi alfa diyeceksiniz. Ne yapacaksınız o zaman? Şuradan bir tane gençler bir çizgi çizelim. Yani dörtgeni iki tane üçgene bölelim. Buradaki uzunluğa x diyelim. Ve iki yerden kosinüs teoremi yaparak eşitlemeye çalışalım. Yani ilk önce şu üçgenden diyeceğim ki x kare eşittir 9 artı 5'in karesi 25 eksi 2 çarpı 3 çarpı 5 kosinüs alfa. Sonra öte yandan bir de buradan bakacağım. Diyeceğim ki x kare eşittir 36 artı 16 eksi 2 çarpı 4 çarpı 6. Aradaki açının kosinüsü, dikkat edin, 180 eksi alfa olunca buradaki işareti artı yapar. O zaman demek ki bu ikisi birbirlerine eşit olması lazım. 34 eksi 30 kos alfa Eşit olacak 52 artı kaç yapıyor? 24, 48 kosinüs alfa. Burada 30'u bu tarafa atarsak 78 kosinüs alfa olur. 52'yi bu tarafa atarsak negatif bir şey bulacağız. Yani 16, 18, eksi 18 geliyor. Buradan kosinüs alfamız kaçtır? Eksi 18 bölü 78. Onu da 2 ile sadeleştirirsem eksi 9 bölü 39 değerini bulmuş oluyorum. Gördüğünüz gibi hep elimden geldiğince aynı tür değil, farklı şekillerdeki soruları çözmeye çalıştım. Bir tane çember, bir tane küp, bir tane sözel, bir tane yamuk, iç içe üçgen, bir dışarıya verilmiş iç içe üçgen, bir tane gördüğünüz gibi eşkenar dörtgen, iç içe üçgen özel hal ve bir daha özel hal olmak üzere. Yani soru yelpazemizi dikkat ettiyseniz bayağı bir genişletmiş olduk burada. Bir sonraki derste ne yapacağım? Sinüs teoremini anlatacağım. Sadece sinüs alan kurallarını da göstermeyi düşünüyorum. Böylelikle trigonometrinin geometri kısmını bitirmiş olacağız. Ondan sonra neler geliyor? İşte ters trigonometrik fonksiyonlar, grafikler, ondan sonra periyot kısmını anlatacağız. Böylelikle konu anlatım derslerini <clears throat> açıkçası bitirmiş oluyoruz. Bugünlük de bu kadar. Lütfen Ersen Hoca'yla Aykırı Matematik ve Geometri kanalında kalın. Trigonometri çalışmayı bu aralar ihmal etmeyin. Yazılıdan yüksek not almanızı istiyorum. Videolarımızı izlemenizi istiyorum ve kanalımıza abone olmanızı istiyorum. Bir sonraki derse kadar kendinize iyi bakın. Matematikle kalın, bizlerle kalın, hoşça kalın diyorum.